Bence herkes dans edebilir. Çünkü dans dediğim gibi içten gelen bir şey ve bence herkesin içinde aslında bir dans tutkusu vardır.
Hey 15'li 15'li, Tokat yolları taşlı. Hey 15'li 15'li, Tokat yolları taşlı. 15'liler geliyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi 17'ye. Ben dolandım sen de dolan, gel. 8 yaşında başladım. İşte Tunceli'den döndükten sonra Ankara'da hocalarımdan halk müziği dersi, işte bağlama dersi, ses dersi böyle devam ettim. Şu anda bir halk müzik korosuna gidiyorum. Konserlere çıkıyorum. Onun dışında işte bu metrolarda sanat durakları var. Orada çalıyorum. Sokakta çaldım birkaç kere. Sonra bu okuldan, şu an bu okulda okuyorum. Benim gibi müzikle uğraşanlar ve işte bu yolda gidenler için işte hayallerinden vazgeçmesinler, çalışsınlar, çabalasınlar. Ben de hocam gibi ileride işte üniversiteden mezun olup eğitimci olmak istiyorum. Kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye.
Mert'in dediği gibi ben de bu okuldan mezunum. Bu okuldan mezun olduktan 8 yıl ilk öğretim sonrasında 4 yıl güzel sanatlar okuduktan sonra Gazi Müzik Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Benim de müzik okuyacak ya da herhangi bir şey okuma planı olan, herhangi bir hedefi olan kişilere karşı önerim Bir şeyleri merak etmeleri, bir şeylerle ilgili sürekli bir araştırma yapmaları, dünya vizyonunu geliştirmeleri, eğer imkanları varsa başka ülkeleri görmeleri. Benim çünkü şu an kendi meslektaşlarımdan beni bir adım öne çıkaran şeyler varsa onlar işte daha farklı ülkeler görmem, bir şeyleri araştırıyor olmam, körü körüne her şeye inanmamamdan geçiyor. Mezun olduğum okulda öğretmen olmak bir noktada çok keyifli, bir noktada daha önceden <laughs> yaptığım küçük yaramazlıklardan dolayı can sıkıcı ve komik haller alabiliyor. Ama çok memnunum bundan dolayı. Çünkü bir alışma süreci yaşamıyorsunuz. Zaten aile gibi olduğunuz bir ortam oluyor içinde. Ve tüm öğrencilerime de bir şekilde okudukları kurumlarda Mert gibi öğretmen olmalarını, bir eğitimci olmalarını, hani bu duyguyu tatmalarını çok isterim.
Bir alıştırmamız var. Öncelikle bu alıştırmanın bir solfejini yapacağız. Solfejden sonra birlikte bağlamalarımızla seslendireceğiz. Hazır mıyız? Hazırız hocam. Evet. 3, 4. Gesi bağlarında dolanıyorum
Okulumuzda teneffüslerde boş kalan zamanlarda arkadaşlarımızla masa tenisi oynuyoruz. Onun dışında futbol, basketbol, voleybol oynuyoruz. Okuldan sonra boş kalan zamanlarımda sinemaya gitmeyi severim. Ben onun dışında voleybol oynuyorum. Bir ortaokulda bir 4 sene profesyonel oynadım. Ankara'da derecelerimiz var. Bir Türkiye üçüncülüğümüz var. Ortaokuldan sonra da liseye geçtiğimde işte müzik biraz daha ağır bastı. O yüzden devam edemedim. Böyle hobi olarak devam ediyorum voleybola.
Gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Halimden bilmeyeni ben o yar ile.
Resme olan ilgim okuldan başladı. Okulda yaptığımız etkinlikler, ondan sonra çizdiğim şeyler çok ilgimi çekmeye başladı. Ondan sonra ben de yapabileceğimi düşündüm. Eve başladım, ilerlettim ve hala yapıyorum. Gayet mutlu yapıyorum. Yani iyiyim resimde. Hem avukat olmak istiyorum hem de yani resimden kopmak istemiyorum. Yani resmi daha devam ettirmek istiyorum.
Yani götürebildiğim yere kadar götüreceğim resmi. Ondan sonra da avukatlığa yöneleceğim. Resim benim için yani hayatı, insanlara bakış açımı, yani onları gösteriyor. Ben resimde kendi hayatımı görüyorum. İnsanların neler yaşadığını görüyorum. Mutlu oluyorum. Mutsuz olduğumda resimle daha çok mutlu oluyorum. Okulumuzda bilgisayar odası var. Orada araştırma yapıyorum. Resimlerimi oradan seçiyorum. Yani araştırmayı çok seviyorum. Okulda yapıyorum. Boş vakitlerimde resim yapıyorum, futbol oynuyorum, voleybol oynuyorum. Okulda resim yoruyor ama bir arada götürebiliyorum. Yani yorsa bile yani okulda da yaptığımız için fazla zorlamıyor beni.
Tila'nın sanata ilgisi aslında kreşe giderken başladı. Resim yapmayı çok seviyordu. Resim yapmayı sevdiği için de okulda da sürekli resim yaptığı için sürekli resim yapmaya yönlendirdik.
Bence dansa olabildiğince erken yaşlarda başlanmalı. Çünkü bazı vücut kabiliyeti ve becerilerinin gelişebilmesi için erken yaşlarda başlamak daha avantajlı oluyor. Vücut esnekliği ya da güç gibi kabiliyetlerin gelişebilmesi için. Mesela ben dansa öncelikle 3-4 yaşlarımda baleyle başlamıştım. Daha sonradan baleden bu eşli dansa geçtim 2. sınıfta ve seneler boyunca yapıyorum. Bazı işte teknik becerilerin, fiziksel becerilerin, görsel becerilerin geliştirilebilmesi için çok uzun seneler gerekiyor zaten. Çok emek gereken bir şey. Bu nedenle bence olabildiğince erken başlanmalı. Çok çok emek isteyen bir şey ve hani tutkuyla ve sevgiyle gerçekten bu işi isteyerek yapmayan biri bu işi sürdüremez. Zaten bence dans bir tutku çünkü insan müzik duyduğu zaman içinden dans etmek gelir. Her insanın müzik duyduğu zaman vücudunu hareket ettirme ya da dans etme gibi duygusal yönden hissettiği bir şeyler olmalı bence. Dans yeteneğe bağlı. Profesyonel açıdan hani yarışmacı olarak dans etmeyi düşünüyorsanız ya da bunun için bir kariyer geleceği planlıyorsanız yetenek tabii ki de gerekli ama dans etmek için yaş, cinsiyet hiçbir şey sınır olamaz. Bence herkes dans edebilir. Çünkü dans dediğim gibi içten gelen bir şey ve bence herkesin içinde aslında bir dans tutkusu vardır. Okulda da bir grubumuz var. Milli bayramlarda ya da yaptığımız diğer törenlerde görev alıyoruz. Genelde dans gösterileri hazırlıyoruz.
Ben dansı hayatımdan çıkarmayı hiç planlamıyorum. Gelecekte de hep dansın yanı başımda olacağını düşünüyorum. Çünkü dans benim tutkum ve zor zamanları ben dansla atlatıyorum. Genelde stresimi onunla yeniyorum ya da kafamı onunla dağıtıyorum. Ve dans benim için yalnızca bir eğlence de değil, yaptığım spor da bu. Ve aslında bunu profesyonel bir kariyer olarak da düşünüyorum. Aslında dans derslerimi gayet olumlu yönde etkiliyor. Çünkü dans bana zaman yönetimi becerisi de katıyor. Biz sezon boyunca bir sürü yarışmaya katılıyoruz. Hem yurt içinde hem yurt dışında uluslararası ve ulusal yarışmalarda yer alıyoruz. Yine partnerli olarak dans ediyoruz yarışmalarda. Dans aslında bizi akademik yönden geliştirmekle beraber sosyal becerilerimizi ve arkadaşlık ilişkilerimizi de düzene koyuyor ve bizi bu konuda geliştiriyor. Ben dans sayesinde sosyal çevremi çok genişlettiğimi düşünüyorum. Birlikte çalıştığım arkadaşlarımla sanatsal projeler yapmak ya da sanat yoluyla aslında insanlarla iletişim kurmak ve insanlarla bir bağ kurmak bence çok değerli bir şey.